Brawl Stars oynuyoruz diyecektim de. Yine geldi bizim Hamza Saplar. Bu arada arkadaşlar 500 kupadan Chester felaket kastım. Bu arada yanımdaki arkadaş YouTuber. Açıklamaya koyacağım linkine abone olursanız sevinirim. Bana da abone olun. Ona tek abone olmayın. He? Like atın bize. Söylüyor bana. Bana YouTuber'lığı öğretiyor işte. Hazır? Sesi fazla yapmayacağım. Sesi fazla yapmayacağım. Sesim duyulsun diye. Geçen videoda söylemiştim zaten. Benim soyadım Babacan. Hamza'yla da baba tarafı kuzenim. Amca kuzenim yani. Ben ikimizin adı Babacan işte. Soyadımız Babacan işte. Bu niçin adının Babacan diye sorarlarsa. Yani onun için yani. Sesi azıcık olsa bile açmayacağım. Çünkü çok ses yapıyor yani. Sadece konuşacağız yani. Birader yok ya. Sesi biraz açayım. Bir tane daha. Bu kadar yeter. Ses bana gelmiyor ama büyük ihtimal videoda bayağı bir ses çıkacak. Ya nasıl denk tutturulamadı? Tuttu ya. Bana tamam şu an az bir şey olsa da geliyor. Canım sıkılmasın yani. Niye boş boş duruyorum ki? Konuşsana oğlum, videonun şeyi kalmıyor. Ya niye konuşmuyorsun? Niye sonradan konuşacağım? <laughs> Ya bot hiç oynasana. Yemin billah bize bir tane salak var ya. Adam rakibe değil, bir de adam bot değil yani. Şaka. Ben şeyde görürüm. Ya bu kadar kötü oynama abi. Ronaldo şut ama. Bir tane atalım bari ya. Salak Frank ne yapıyor?
Make the best teams.
Arkadaşlar ben geldim.
Ne oluyor amına koyayım?
<laughs>
Ne oluyor amına? <laughs> Sus sikeceğim ben lan.
Arkadaşlar benim adım sorarsanız Hamza Babacan.
Yalan atıyor yani. Adı zaten belli değil mi yani? Niye boş konuşuyorsun oğlum? Niye öyle diyorsun?
Çizgiden tuttum topu.
Ya git gol at çizgiden topuna. Allah ne yapıyor ya? At! Gol! Gol!
Böyle size saplarım ha.
Ya birader susun ya. Kulağım gitti. Bak ciddi söylüyorum.
Kulağı yok ki sen. <laughs>
O ne oldu lan? Adam nasıl attı birader? Bizim salağa baksana. <laughs> Gerizekalı.
Watch me
Maç mı var?
Ne maç oğlum?
Bu arada siz hangi takımlısınız? Biz Beşiktaşlıyız.
<laughs> Ya şundan sus. Profilimden anlaşılıyor zaten birader. Sus böyle boş boş konuşma, tamam mı? Tamam anladık, 15 yaşındasın mal ya. Benden büyüksün anladık ya. Sus lan. Küçük velet.
Arkadaşlar videodan önce.
Ya sus sus ya.
Arkadaşlar videodan önce Çınar
Ya yaşı yok, yaşı yok bunun ya.
Çınar Babacan bana sör çıktı. Üstüne kostüm aldı.
Bir de o lavuğun sörcüne bak, bir de gel benim sörcülerime bak.
Sen önceden almışsın lavuk. Biz daha yeni alıyoruz.
Lavuk şu ünvanlara baksana.
Lan sende nasıl var lan ama? Trek.
5 kere Brawl Pass Plus aldım.
5 kere ben alayım mı lan adamsa?
Adam sen al lan.
Tabii.
Alacağım mı?
Alacağım mı?
Cidden alacak mısın? 129 TL. Cidden alacak mısın? Ya Ayaz sus ya. Misafir çocuğu 8 yaşındaki velet ya. Vallahi billahi. Sus ya. Kapıyı kapat. Video çektirmedi adam akıllı.
Oğlum sen bunu bedelini ödeyeceksin. Öde bu alma.
Ben neyin bedelini ödeyeceğim oğlum?
Al öde. Bu kuyunu yakmanı ödeyeceğim.
Aldım. Alsana ya. Alacağım oğlum hadi ya. Almayacaksan ver hazırı. Çok kritik. Ya kapıyı kapatsana oğlum ya. Hadi ver ya.
Alacağım lan. Babama söyleyeceğim alacağım.
Babana söyleyip de.
Göt alacağım.
Bence şöyle yap.
La boyum ağrıdı. Boyun ağrıdı. Boyun ağrıdı. Bu arada yani ciddi söylüyorum, diğer videolarda ben 14 14 diyordum da. Bugün doğum günüm işte arkadaşlar. Pardon, bugün doğum günüm değil oğlum, daha 2, 3, 4, 6 da Ağustos'un 6'sında kaç var ya? Ağustos'un 6'sında ne bir yıl ya? Ağustos'un 6'sında 16'ya giriyorum ben. Sen de 15'e giriyorsun.
Ne 15'i lan, ben 15.
15'sin birader, ne konuşuyorsun ya?
Ben 2 ay sonra 15'e gireceğim.
2 ay sonra 15'e giriyor. 14 yaşında. Ya sıçıyor bir tane <laughs> bizim eleman sıçıyor ya. Oğlum kapıyı kapatsana bizim eleman.
Benim kafalı şu.
O James var ya, James var ya. Ne oluyor oğlum?
Ripperoni. I'm only joking.
Birader oha, kim kafama yastık attı birader. Ya susun ya, adam akıllı bir video çaktırmayacaksınız ya. Ya! Hop! Gol mü geliyor? Gol. Lan nasıl yendik biz? Ha. Efe bizim salak bak.
Keep your friends close and your enemies laughing. Let's skedaddle. It's time for battle.
Ah! O hangi kim attı?
Abi istiyorsa
Alacağım mı almayacağım mı lan pezevenk? Al o zaman. Alıyor mu? Dur gözümün önünde al. Tıklayıcı. Oğlum hadi. Alacaksın alamayacaksın, siktir mi?
Şerif.
Söyle baba, yanlışlıkla elim çarptı. Çınar'la şakalaşırken yanlışlıkla elim çarptı.
Yerim sen aç.
Aynen. <laughs> Bir seviye bir daha.
Aldık yakalama. Lan Mr. P ne alaka?
Ulan.
Mr. P.
Amcanın götü ne alaka?
Oğlum bak döveceğim sizi.
Dı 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 dı.
Yemin billah ikinizi de döveceğim.
Lan o ne lan?
Amına kodum şey. Amına bulal.
Ha, ben de sandım elmas.
Ya bulal diyorsun. Sus bak öldüreceğim. Yeminle billah bunlarla video çekilmiyor birader, yok ya.
Ya vallahi bunlarla çekildim.
Arkadaşlar görüşürüz. Yemin billah. Yani şu kapatmak istemezdim ama salaklarla uğraşıyoruz.
Evet ya.
Tamam tamam kapatma lan.
Allah'a emanet olun, görüşürüz. Bum.